Kabrin başında dua edilir mi? Bazı ileri gidenler gibi de söylemiyorum ben. Elbette dua edilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinden başlayınız. Mevlana'mızın, Şems-i Tebrizimizin, Sadreddin Konevimizin kabrinin başında dua edilir mi? Edilir. Ama kime edilir? Dua alemlerin yüce Rabbi olan Allahu Zülcelal Hazretlerine edilir. Resulullah'ın kabri saadetlerinin önünde de, babamızın, anamızın kabrinin yanında da, sevdiğimiz Allah dostlarının, büyüklerin, Mevlana'nın, Şems-i Tebrizi'nin mesela, Sadreddin Konevi'nin kabrinin başında da dua edilir mi? Her yerde edilir. Her yerde edilir. Camide de edilir, evde de edilir, yolda da edilir. Hatta direksiyonda, arabada gidiyorsunuz, dua edebilir misiniz? Her yerde edersiniz. Ama kime edersiniz? Biz Müslümanız. Allah'a dua ederiz. Rabbimizden de isteriz. Ya Rabbi deriz. Çünkü biz ahit vermişiz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.